Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ev yapacağım. Hemen şuradan böyle bir başlasak. Çok büyük bir ev yapmayacağım. 3, 4, 5, 6, 7 oldu. 8, 9, 10. 10'a 10'luk bir ev mi yapsam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12 olsun. 12 olsun, 12 olsun. 12'ye 10 olsun. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allah Allah, niye boşluk kalıyor? 9, 10. Hadi 11 olsa buradan mı yapacağız şeyi? Aslında olmuyor. Şuradan bir blok kıralım. 11 olsun. 11, 11 olsun. Çünkü kapı yamuk yerde olması lazım. Yamuk yerde olacak yani. Şöyle küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Öyle büyük bir ev yapmayacağım. Şöyle kıralım bunları. Şöyle küçücük bir ev olacak arkadaşlar. Küçücük, böyle küçücük. Buradan da 4 olsun. 3 buradan geldik. Arkadaşlar evin üstünü kapatırken videoyu keseceğim. Şöyle bir kırmamız lazım herhalde. Çünkü arkadaşlar evin üstünü kapatırken işte keseceğim. 3 oldu. Şöyle aslında bizim şuradan kum falan da şey yapmamız lazım. Şöyle gel sen. Gel. Aslında biz kum şey yapalım. Toplayalım. Kaç tane? Biraz olsun işte kumlar arkadaşlar. Hop. Evet, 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 evet. <laughs> Ya evet, evet dedim. Hop. Arkadaşlar video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle kazalım. Aslında bir stack yeter ya. Gerek var mı o kadar bir stack'e ya?
Burayı da toplayayım gidiyorum ya. Aslında bir siteye bence hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ama bir stek olmuş olabilir yani. Yakın olmuş. Yakınımızda su da var. Bak bu iyi oldu. Bir dahaki bölüm arkadaşlar madene mi giderim bilmiyorum. Ama belki gitmeyebilirim daha yani. İlk önce bir tarla yapmamız lazım mesela. Tarlaya gerek olur yani. Çünkü yemek yememiz için aslında koyunlar, inekler var. Bu bizi bir bölümlük idare eder mi bilmiyorum. Ama bir dahaki bölümde hem tarla yapıp hem de madene gidebilirim. Ya şimdi çıkın evimden, öldürmeyin sizi ya. Aslında şurada bir tane kapı olsun. Daha şimdiden planladım. Ocak da koyalım. Ocak burada olsun. Crafting burada olsun. Buraya da bir tane yatak koyalım. Buraya koyacaktık. Aslında bir tane de sandık yapmamız lazım. Nerede? Heh. Bir sandık yapıp eşyaları bırakalım. En güzeli. Beyaz huşla evin üstünü kapatmayı düşünüyorum. İnşallah yeter. Hemen şöyle bırakalım biz bunları. Bir tek yemek kalsın. Bir de odunlar kalsın. Kazmaya da gerek yok aslında. Evet. Şöyle yapalım diyecektim. Şey oldu. Burası şöyle. Şuraya dörtlü bir cam yapsak. Tekrar dörtlü bir cam. Şöyle buraya da bir camlar. Bence böyle güzel olur diye düşünüyorum. Buraya da böyle yapalım. Nasıl? Aynen. <coughs> Evet, şöyle git. Durun, olmadı mı? Çok karma karışık koydum. Evet, oldu. Allah Allah. Ha, buradan ikilik yapmışım, doğru.
Evet, burası da oldu. Ama buraya o kadar yani çok cam koymaya gerek yok bence. Ortada bir 4 tane cam yeter. Şöyle ne kadar olacağını bilmediğim için. 3 buradan o zaman 3 cam olsun. Karşıda da şurada böyle olsa. Evet. Kıralım seni. Şurada kapı olacak zaten. Şöyle. Burası da böyle olsa pek güzel olmadı. Buradan bir fazla olmuş buradan. Acaba kırsam mı? Gerek yok ya. Burası da cam olsun. Olsun ya. Bir şey olmaz yani. Olmaz değil mi? Olmaz ya. Evet, şöyle camlarımız da ısınmamış arkadaşlar. Şu an durdurup hem evimin üstü bitsin, hem de bunların pişmesi için zaman lazım. Hem bunlar pişince hem de evim bitince videoya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize pardon. Yanlış girdim arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim. Devam ediyoruz arkadaşlar yani. Öyle diyecektim. Ama hepinize merhaba arkadaşlar dedim. Camlar arasında arkadaşlar. Ben bu sırada yerleri hallettim arkadaşlar. Daha bir tane kalmış, onu da koyalım. Yerleri hallettim derken yerleri döşedim. Camlar daha hala pişmemişti. Ben de bu yüzden şey yaptım arkadaşlar. Yemeğe ihtiyacımız var. Bu yüzden şey yaptım. Gittim tohum topladım arkadaşlar. Ve bu tohumlarla tarla yapacağız arkadaşlar. Demirimiz olmadığı için burada bir yerde tarla yapamayacağız. Hazır yakınımızda deniz varken diyorum. Gidelim denizin orada yapalım. Orada yapacağız. Hemen bir tane kapı yapıp oraya gidelim. Kapı yapıp dedim. Işık yapmıştım ve bu yüzden odun kalmamış herhalde. Siteye çevirmiştim. Hemen bir gidip biraz gel sen buraya gel. Sana ihtiyacım var.
O zaman alalım. Bu kadar odun yeter. Yeter yani şey yapmak için. Hemen çevirelim şöyle, 20 tane rahat yeter. Şurada bir tane mağara var diyecektim. Yokmuş hiçbir şey. Kapıyı yaptıktan sonra hemen tarlamızı yapıp videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Ve bir dahaki bölümde mağara yapacağız. Mağara yapmak istedim arkadaşlar. O yüzden tarlayı bu bölüme sığdırdım. Evet, yaptık tarlamızı da diyecektim. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kapımızı yaptıktan sonra şurada denizin içine tarla yapmam lazım. 10'a 10 yeter arkadaşlar. Yeter yani. 3, 4, 5 ya 6, 7, 8, 9, 10. 10. Gece olacak şimdi. Biraz çabuk yapmam lazım. Küreğim kırılmış benim. Ya boş ver, bir şey olmaz. Böyle yere... Ya ben niye böyle koyuyorum? Suyun içinde yaptığım için biraz zor oluyor arkadaşlar. Bizim kaç tane var? 48 tane var. O zaman şey yapalım. Gece oldu, eve dönsem mi? Bence gerek yok. Hemen yapalım tarlamızı. Ondan sonra bakarız. Şuradan şöyle. Hadi. Bir tane daha çekelim onluk böyle. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Ya yine alta koydum. Ya Allah'ım ya. Hadi. Oh, sonunda. Hemen kazıp bunları ekip videomuzun sonuna gelelim.
Şöyle. Bu zaten kurumaz. Çünkü tam denizin ortasında. Güzel olur. Hemen şöyle ekelim biz bunları. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yine öksürdüm. Hem şöyle dönerken de bazı yerlere koyalım. Bu tarlayı daha büyüteceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere.